Tozlar ne ya? Ağaçtan toplayıp atmışsınız sanki.
Aynen içinde varmış herhalde, çocuk fark etmemiş.
Hayır, o kadar çevremizde virüs dolaşırken bu hijyenik mi sizce?
Ay, ama ayıklamanız gerekiyordu. Yani bu
Ne alaka? Ne, niye hijyenik olmasın?
Hijyen değil ki.
Niye
Bu hijyen değil.
yani dallar.
hijyenik olmasın? Poşette satılan şey.
Hayır, bu hijyen değil. Bir bakar mısınız toza toprağa?
Ya ne tuzu gülüm, yaprağının tuzu.
Toz.
Ne olacak? Hiçbir şey olmaz.
Ayrıca e, benim gelinimin e, buranın çatalını bıçağını kullandı diye o kadar yorum yaptınız.
Selamünaleyküm.
Siz de kullanmışsınız.
Hiç de ben laf... Yok, ben hiç laf yapmadım. Ee, yok ben yapmadım.
Yaptınız. Benim gelinimin şandanlarına bahane bulmuştunuz buranınki.
Onu da onu da ben hiç yapmadım.
Bu, bu masa hiç olmamış.
Ha.
Tabii ki hani buranın çiçeğine laf e, ettiydiniz, onca laf ettiniz çiçeğini bu kadar her yer kapalıyken bulabilmemize rağmen o kadar laf yaptınız. Neredesin çiçeğiniz? Benim gelinimin bardaklarına, benim gelinimin bardaklarına eski kristal dediniz.
Vallahi biz çiçek almadık.
Siz buranın bardaklarını kullanmışsınız.
Vallahi senin yanlışınız var, ben hiç öyle bir şey demedim.
Yok.
Suplalar hiç olmamış.
Tabii. Uyum, uyumunu o kadar laf söylediniz.
Olabilir canım.
Hani bunun uyumu? Bu yeşil, o krem.
Ben şimdiye kadar ama sofralara hiç öyle bir şey bahane bulmadım.
Yok. Yaptınız.
Yani kusura bakma. Yani hiçbir.
Yani benim masam o kadar şıktı ki soldaki peçeteye laf ettiniz ya.
Tabii.
Ben hatta size özellikle sordum.
Benim benim gelinimin
Neyi eksik
Biz mi
peçetesine.
dedim.
ettik? Ben mi ettim?
Evet sizi neyi eksik dedim. Şöyle döndüm size. Neyi eksik masamın dedim. Söyleyin. Bana cevap bulamadınız. Soldaki peçeteyi söylediniz ya.
Vallahi ya, vallahi vallahi iftira ediyorsunuz
E buranın da peçetesi yok.
Evet.
ya.
Benim gelinim her iki tarafına da peçete koydu. Hijyen konusunda. Hani buranın peçetesi yok.
Aynı peçete bunda da yok.
Hijyen konusunda her iki tarafına.
Ne kadar dolu gelmişsin, ne kadar dolu, ne kadar
Ben dolu geldim bugün.
Sofra sıfır.
dolu gelmişsin.
Bugün çok doluyum. Bugün beni kimse susturamaz.
Tamam susma.
Yok, susmayacağım da. O yüzden siz, siz konuşun. Ben Zuhal Hanım'ın gelmesini bekliyorum. Herkesin oyununu bugün çıkartacağım.
Ne oyunu ya?
Ne oyun? Hayırdır?
Herkesin oyununu bugün
Biz de
Yemin ederim iftira atıyor ya vallahi.
çıkartacağım.
biz de öğrenelim ne oyunu? Biz de burada yarışıyoruz.
Yok, Zuhal Hanım gelsin
Kiminle oyun yaptım ben?
Vallahi hiç oyun yok.
öğreneceksiniz.
Ümmü vallahi dolu geldi, dolu dolu. Geldi merhaba dedim. Nasılsın, iyi misin? İyiyim dedi. Anam bir şeyler yedi. Dedim ya, çekime gitti geldi, niye geciktin dedim. İşte ya dedi.
Yani haklıydı bence. Halime Hanım bana beş vermişti. Tam masaya üç verince Ümmü Hanım çok haklıydı yani. Yani ben onun bomba gibi geleceğini zaten tahmin etmiştim.
Ben bugün buraya bomba gibi geldim. Ve gelinimin hesabını sormaya geldim. Bunların hesabını herkese tek tek soracağım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Alkışlamayın yahu.
Hoş geldin.
Merhaba. Esra ne güzel olmuşsun, pembiş pembiş.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıları da gördüm.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Üstünü değiştiğine göre bakayım masan da hazır. Yemekler de yetişti diye düşünüyorum.
Evet.
Umuyorum.
Evet, yetiştirdik.
Elektrikler gitmiş gelmiş bir ara.
Evet, şansımıza tam
Jeneratörü bağlamışlar bizim, o da mı attı?
biraz onunla uğraştık ama çok şükür yetiştirdik yani, oldu.
E iyi, iyi bari. Hadi bakalım ilk aşamaya geçtin. En zorlu level'dasın.
Evet, evet. <laughs>
Evet, hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Evet, nasıl buldunuz masayı?
Zuhal Hanım,
Fiyasko sıfır.
Güzel bulamadım.
e,
Fiyasko sıfır mı?
Yani tozlara, dallara bakar mısınız?
hijyenliğe bakar mısınız? Toz toprak içinde.
Bu sizce ne kadar hijyen?
Ne alaka ya? Ne alaka? Ne? Ne hijyen olmayıp da neyi var?
Bir bakın. İçindeki tozları görebiliyor musunuz?
Evet.
Toz toprak mı? Gül yaprağı.
Toz bu. Bu hijyenlik mi?
Uha. Hı.
Böyle bir durumdayken.
Ya şimdi e,
Çöpü sapı.
Acil koyunca çocuk yani acil yetiştireyim diye böyle oldu.
Bir anda mı döktün?
Bir anda döktü.
şöyle e, çiçek almak istemedik. Hem hani şeyi kapatıyor ve şey diye.
Okey, o tamam. Kuru güller hep koyabilirsiniz diyoruz ama
Kuru gülleri de e, şey şöyle tek tek koyamadım yani. O anda hani süreyle de bir anda şeydi. Tek tek öyle koyamadım ama şöyle hani mecbur serpiştirmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın yani rahatsız ettiyse.
paketini yeni açtın herhalde.
İşte evde onu eleyip
Evet, yeni açtım.
Yeni açınca çocuk yani
Yeni açtım.
bakacaktınız.
Ya.
acilen koyunca böyle oldu.
Yeni açtım.
Yani sanki hepimizinki dört dörtlüktü.
Ee, bir de Zuhal Hanım, benim gelinim de buradaki masaları, masadaki malzemeleri kullanmış, buraya ait olanları.
Evet kullandık.
Kullan benim gelinim.
Ha evet, evet.
Hatırlıyorsunuz bir sürü laf edildi. Ama şimdi bakın aynı çatal bıçak kullanılmış.
E ne olmuş?
Benim için, benim gelinime laf edenler bugün kullanıyor.
E ne olmuş ki?
Demek ki kullanılabiliyor.
Senin geline bir kere ben laf etmedim. Ben çatal bıçakla hiç şey
Anlatabiliyor muyum? Demek ki
Hayır, bir saniye, bir
Allah
kullanılabiliyor.
saniye, bir saniye.
Allah, sinirim bozuldu ya.
Bakın kimse bir şey demedi sizin çatal
Dedi diyor.
Hiç kimse bir şey demedi.
bıçağınıza. Hayır, sizin gelininiz
Hiç kimse bir şey
Bahs olmadı.
şu açıklamayı yaptı. Benim takımım dedi, altı kişilik dedi, aynısından olmadığı için sizinkini kullanıyorum yedek olarak. Artık kusura bakmazsınız, bizde hiç kimse bir şey demedi.
Aynen.
Diyen oldu mu ona?
Denildi.
demedik biz.
Hayır Zuhal Hanım söylemedik.
Ha neye dediler ben hatırlamıyorum.
Söylemedik. Hiç öyle bir şey söylemedik yani.
Söylemedik ya, biz hiçbir şey söylemedik.
Söylemedik.
Ne söylediler Ümmü Hanım?
Neden buradaki çatal bıçak kullanıldı diye hatırlıyorum ben.
Aa ben...
Hayır yok.
Hayatta.
Olan var olmayan var. Olabilir yani. Bu yani
Tabii ki. Ha.
E, tabii
insanlık hali.
Ben de bunu
tabii tabii.
Tamam da yani bu
anlatmak istedim.
Zaten ben öyle bir şey laf ettirmem.
çatal sinirim bozuldu ya.
Benim yanımda konuşulsa tepki gösterir.
Asla itmedik, soğanım itmedik.
Ya ona bakarsınız benim o, o güzel masama bile laf etmişlerdi. Her şeyi tam da ona bile laf etmişlerdi
Aynen.
Peki, şimdi kuru güllerin bu şekilde serpilmesini ben de çok doğru bulmadım açıkçası,
yani.
Evet.
onu söyleyeyim. Yani evet, yeni açmışındır paketi, içinden kuru şeyleri çıktı. Fakat şimdi çok yoğun dalı malı şeyi onu ayıklasaydın keşke.
Onu evde tek tek
Yoğun olmuş
Alttaki tozlara bakar mısınız?
Evde
seçilmesi lazım.
ama vakit yetmeyince herhalde
ayıklayıp öyle getirecektiniz.
Vakit
Evet.
gelişi güzel attı.
yetmeyince çocuk bir an.
Okundu mu? Heh, hadi önce bir orucumuzu açalım, Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah kabul etsin. Güller çok böyle çörlü çöplüydü. Onlar tek tek seçmeleri lazımdı. Güzel. Onları tek tek yapraklarını seçeceklerdi. Tozlarını bir yanına atacaklardı.
Olay olay. Tozuyla dumanıyla. Evde onu bir akşamdan ayıtla, temizle, poşete koy, getir, iki üç tane atıver yeter. Topuyla döküvermiş olduğu yere haydi. Böyle diyormuş eliyle herhalde. Sıplar duruyordu, tozları duruyordu. Tam bu hinci dikkat edeceğimiz bir zaman.
Ben de şimdi e, suyumu içeyim.
Peki onun dışında niye fiyasko dediniz? Gülleri bir geçelim.
Yani çok sade günlük. Zuhal Hanım benim masamı bile eleştir, o güzel masayı eleştir. Bir yani şu solda peçete yok diye ya bu kadar mı olur yani? O zaman haksızlık olmuyor mu bana?
Ama ben söyledim onu da gerek yok diye.
Tamam da ben mi eleştirdim?
Yani.
Onu sonradan ister.
Hatta size dedim ki neyi eksik dedim. Böyle yap, neyi eksik masamın dedim. Yani şöyle böyle laf bulamadınız yani.
Peki başka ne
Sadece
Sen yanlış hatırlıyorsun ya.
söyleyeceksiniz? Hani neyi beğenmediniz başka sofrada?
yani günlük bardaklar, supla.
Zuhal Hanım, benim gelinimin sadece bir tık gri gümüş rengiyle tonları farklıydı. Ekmek sepetiyle bir tık farklıydı.
Onu ben de söyledim canım.
Yeşil.
Pembe, krem, rengarenk bir toptayız şu an. Farkında mısınız?
Yani e,
Yeşil var, pembe var, siyah var, krem var, tekrar koyu pembe var.
Evet, biraz renkli. Ama çiçekli çiçekli güzel değil mi işte? Hani renkli bir bahar şeyi tadı.
Tamam da ya tamam da bunu mu alıp da yiyeceksin?
Ya ben bunları gerçekten takılan bir bayan değilim.
yani bir davet sofrası
Hayret bir şey
Hiç
değil Zuhal
ya.
söze getirecek bir bayan hiç değilim.
Hanım.
Ama benim gelinime haksızlık yapıldıysa, bu söylenirse benim de bunu söyleme gibi bir hakkım var diye düşünüyorum.
Masasından kesinlikle puan, puan kıracağım. Çünkü benim dört dörtlük masama ağız burun kıvırdı yani. Ben hani neyi eksik dediğimde bana cevap verememişti. Ama kendi masasında gördük.
Tabakları desen zaten apayrı güllü. Artık kaç yılından kalma onu da bilmiyorum ama hani şimdi böyle dallı güllü tabakları hiç görmedim ben. Benim yaşımı bile geçiyordur herhalde.
Yani çok aşırı dolmuşlar. Ben anlam veremedim gerçekten. Dolu geldim ben bugün diyor. Zaten söylemedikleri şeyi de söylediler, ettiler, e, yaptılar diyor.
Benim de bunlar ben ismini ne bileyim. Bundan, bunun rengi de çok az bir değişiklik vardı.
Supla.
Galiba seneden galiba bu uyumlu değildi.
Haksız mıyım?
Çok hafif bir ton değişikliği vardı.
Tamam, haksız mıyım? Siz benim o güzel masa, soldaki peçe sadece onu buldunuz.
Buldum ben onu. Ha,
Ha, onu buldum, ben de buldum o
Kaseleri mi verelim çocuklar?
ekmek sepetimin belgesini de getirdim.
zaman. Tamam.
Getirdim ekmek sepetimin belgesi de geldi. Telefonla Gülşah Hanım'ın.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Teker teker, evet buyurun Leyla Hanım.
Uza, gel.
Ümmü Hanım dedi ki önce ben adaletli olacağım dedi. Asla küçük puan kullanmayacağım dedi.
Evet.
Ee, Sevda Hanım'ın masası tam masasını kurmuştu. Tamamdı tam şey masası.
Evet.
Tatlısı lezzetliydi.
Menüsünde iki eksiği vardı.
Menüsünden ilgili bir iki şeyleri vardı.
İki tane
İki tane şeyi vardı. Eksi vardı.
eksik olan. Evet.
Kendi dedi ki ben adaletli olacağım dedi. Adaletli puan vereceğim dedi. Ama herkesten önce kendisi ikiyi verdi. O ikiyi verirken biz üç verdik.
Sual Hanım bak ekmekliyim, benim ekmekliyim.
Bu ne ya? Ha, ekmek sepeti kameralara.
Bak benim, ha, senedin diye, senedin diye.
Of, o da onu başka şeyin derdinde.
Tamam.
Ha, oldu mu? Okey.
<laughs> Ne efendi, ökey mi?
Canım. Ha, tamam, kabul ettiniz.
Ha, ben yine ben yani yine söylemedim ya senin ekmekliğini de
Kabul ettiniz.
Kim dedi size
söylemedim ben.
Ben
meyve sepeti?
Ben
Aha bu.
söyledim Zuhal
Ha
söylemedim Zuhal Hanım.
Hanım.
gördünüz mü Sevda Hanım, ekmek
Gördü canım
Ben peki ben özür
bitmiş.
beni.
Sevda Hanım söyledi.
diliyorum ama ben de maydanoz için özür bekliyorum Zuhal Hanım.
Ben yaşta senden büyüğüm, özür dileyim ben.
Ben özür dilerim. Ben büyükten de küçükten de özür dileyebilirim.
Ah kızım kurban olayım.
Öyle bir
Özür yaşa, özür yaşa
Bravo.
karakterim var benim.
göre değil.
Özrün büyüğü küçüğü olmaz.
Yani özrün
Olmaz.
Hatalı olan.
büyük küçüğü olmaz. Ve her şey maydanoz olma lafı benim hala içimde. E, Halime ablaya ben ekmek sepetini meyve sepeti olarak dedim. Ve ben onu evde öyle kullanıyorum. Yani evde çektirmiş getirdi. Ama bana göre gene değildi yani. Ya o e, davet masasına yakışan tam olabilir ama davet masasına yakışan bir ekmek sepeti değildi.
Ya oynuyor kadın ya. Tam anlamıyla oynuyor. Nedir yani? Ha ekmek sepeti, ha salata tabağı, ne fark eder? Gelmiş, geçmiş bir şey. Oynayınca insan böyle oluyor demek ki.
Meyve sepeti değildi o, ekmek sepetiydi. Halime de ispat etti. Evet, benim lafım kesildi.
Evet kesildi.
Şimdi e, dedi ki ben dedi ben dedi adaletli olacağım, adaletli puanı vereceğim dedi.
Tekrar ufak bir kesintiye uğradık ve şek tekrar yayına bağlanıyoruz. Leyla Hanım'dayız. Evet iki verdi. Doğru. Üçün altında tamam.
Evet, yemeğinde bir iki eksikleri vardı.
Evet sadede gelelim.
Sevda Hanım'a iki verdi.
E, Ümmü Hanım adaletli olacağım, adil olacağım, ufak puan kullanmayacağım dedi ama değildi diyorsunuz.
Evet. Evet, öyle söyledi. Evet. Değildi.
Kayınvalidem düşük bir puan kullanmış. Aslında annem evden çıkarken dedi ki, eğer dedi kızım yemek güzel olursa dedi ben kimseye haksızlık yapamam, yedi puan vereceğim dedi. Tamam anne dedim ben de. İyi olan hak eden kazansın dedim. Ama sonra eve geldi dedi ki kızım hiç güzel, gerçekten hiç lezzeti yoktu dedi. O yüzden dört verdim dedi. Dört verdim diye benim üstüme yürüdüler dedi. Bilmiyorum ne olacak.
Vermedim.
Tamam, bir Ümmü Hanım dinleyin.
Eksik bir menüydü. Ve e, eksik olanların tamamlanmışlarından bir tanesini beğendim. Ve ben ona iki verdim. Bu adaletli mi değil mi?
Şimdi şöyle bir şey, adaletli değil adil diyelim bir kere,
O zaman
Ha, çok pardon, çok özür dilerim.
düzeltelim. Bir, yok rica ederim. Şimdi e, şunu da söylemek lazım. Dün siz söylemediniz ama şimdi bir e, gelinimiz, yarışmacımız menüyü eksik çıkardı diye bu onun diğer yemeklerini görmezden geleceğiz. Lezzetli değilse illaki üçün altında puan kullanacağız anlamına gelmiyor. Şimdi lezzetli olan yemekleri vardı. Dolayısıyla beş verilince ben bunu takdir ettim. İyi ki verdiniz dedim. E, üç, iki bana düşük geldi. Yani evet verilebilirdi ama o gün de söyledim, hep söylüyorum, vermeyebilirdiniz. Siz inisiyatifinizi o yönde kullandınız. Hanımefendi öbür yönde kullandı. Biz de bunu takdir ettik. Bunu bir kenara koyalım. Bunda hemfikiriz, mutabıkız değil mi? Olmayan yemekleri var mıydı? Vardı. Ama güzel yemekleri de var mıydı? Evet vardı. Yani eksiktir menü ama dersiniz ki kardeşim eksikti evet ama tamamlayanın menüsünden daha güzel yemekler. Onun yemekleri en azından ana yemeği lezzetliydi. Ben ona verdim dersiniz. Hiç kimse bir şey diyemez. Üstelik de mutlu oluruz. Ben e, Halime Hanım da öyle yaptığını düşünerek sevinmiştim. Ta ki düne kadar.
Zuhal Hanım.